Geçtiğimiz yıl Adana'da yüz kırk altı vatandaşımızın yaşamını yitirdiği Adana Ceyhan depremi ve bugün Marmara bölgesinde resmi ağızlara göre on altı bin ama yaşayanların gerçeğine göre de kırk binden fazla canın kaybolduğu, yüz binlerce insanın evsiz barksız kaldığı, on binlercesinin yine yaralandığı ve ulusal bir acıya neden olan on yedi Ağustos depreminin e, acılarını yaşıyoruz örgüt olarak. Gerçekten bu depremde Gölcük'te yüz yirmi sekiz, Adapazarı'nda altı üyemizi eş ve çocuklarıyla birlikte beş yüzden fazla insanımızı kaybettik. Ama Türkiye'de hükümetler hiçbir zaman hiçbir konuda uzmanların görüşlerine, bilim adamlarının görüşlerine, bilimin aydınlattığı ışıktan yararlanma uğraşına girmediler. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz ne yazık ki enkaz altında kaldı. Ne depremin acılarını zamanında fark edebildi, ne depremde e, yardıma muhtaç konuma gelen yurttaşlarımıza, vatandaşlarımıza zamanında yardım ulaştırabildi. Üzerinden elli günden fazla zaman geçmiş olmasına rağmen hala da yapabilmiş değil. Depremin üzerinden daha bir hafta geçmeden depremde pek çok insanın stokçuluk yaptığı, vurgunculuk, soygunculuk yaptığını herkes bilir. Hükümet de öyle bir soygunun telaşı içerisinde sosyal güvenlik enkazını da deprem enkazıyla bitir-, birleştirerek çalışanların üzerine yıkacak kadar sorumsuzlaştı ve acımasız davrandı. Çalışma Bakanı Yalova dışında hiçbir yöreyi, hiçbir şehri, hiçbir kasabayı, hiçbir köyü görmediği gibi sosyal güvenlik yasası çıksın, I M F ve Dünya Bankası bana aferin desin diye çalışanları sosyal güvenlik enkazının altında bıraktı. Bu bir bakıma depremde stokçuluk yapan soyguncunun yaptığı soyguna benzer.
on yedi Ağustos'ta Körfez bölgesinde meydana gelen deprem elbette ki hepimizi çok fazla üzdü. Depremin acısını unutabilmek mümkün değil. Ancak hafifletebilmek için biz de sendika olarak elimizden gelen gayreti gösterdik. Devletten önce bölgeye ulaştık. Bugüne kadar sendikamızın kasasından yüz on yedi milyar harcama yaparak çadır ve temel gıda e, gereksinimlerini sağlamaya çalıştık. Ayrıca üyelerimiz arasında dayanışma örgütleyerek iki yüz yirmi üç milyar lirayı e, Türk İş'in deprem hesabına aktardık.
Selam Yaradana selam. Selam, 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 selam. Türkiye işçi sınıfına selam.
Selam tohumların tohumuna selam. Selam, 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 selam. Türkiye işçi sınıfına selam.
Ülkeyi yönetenler kendilerini seçen bu ülkenin gururlu insanlarından korkmamalıdır. Demokrasi kapılarını sonuna kadar açmalıdır. Ülkemizin insanları saygıdeğerdir. Toplum her şeydir. Yönetici nereden ve hangi koşullarda bulunduğu makama geldiğini unutmamalıdır. Sendikalar ve demokratik toplum kuruluşları ufkunu genişletmeli, politikalar üretmeli, her türlü baskının karşısına dikilmelidir. İnsan var olduğu günden bu yana sürekli olarak içinde yaşadığı dünyayı ve evreni tanımaya çalışır. Ancak ne tuhaftır ki en az tanıyabildiği varlık gene kendisidir. İnsanın insan olmaktan başka amacı yoktur.
Herkesin fikrince farkımız çok ince, tutmaya gelince demir lokmayı. Hileli terazi, han hamam arazi, konuşanı asi deyip içeri tıkmalı. Faili meçhuller, çöple beslenenler, çalıp duran ziller uyandırmalı. Yolun ortasında, henüz on altısında, insan insanım diyorsa bir şey yapmalı.
Harb-İş yönetimi bir sınıfı uyandırdı, meydanlara taşıdı. Sermaye, Amerika Birleşik Devletleri, hükümet ve bazı sendikalar bundan rahatsız oldu. Onlar hep rahattı.
<laughs>